Uyan ey gözlerim, gafletten uyan, uyan ey uykusu çok gözlerim uyan. Seherde uyanır bu cümle kuşlar, dil dillerince tesbihe başlar, tevhid eder dağlar, taşlar ağaçlar. Uyan ey gözlerim, gafletten uyan, uyan ey uykusu çok gözlerim uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Güzel eser. Yani yeri geldiğinde caz söylemeyi de severim. Güzel eserler yani. Samimiyetle ve içtenlikle yapılan bütün eserler kayda değerdir. Çok güzel Kürtçeler var. Çok güzel Arapçalar var. Çok güzel ilahiler var. Çok güzel caz eserler var mesela. Ondan sonra çok güzel Türk sanat müziği eserleri var. Güzel Fransızcalar bile var yani. Edith Piaf mesela. Dünya Savaşları döneminde yaşamış. Kendi halkının askerlerine teselliler oluşturmak için çok güzel şarkılar söylemiş. Benim bir arkadaşım var tabii. <clears throat> Abdüllatif Hoca deriz biz ona. Şeydir. Bakış açısı Kadiridir. Ee, ve çok güzel ilahiler söyler. Mardinli kendisi. Bir gün nasip olursa Abdüllatif Hoca'yı böyle bir davet edeyim. Misafirimiz olsun. O da çok başka bir adam. Evet, arada bir böyle mesela canlı konserlerde e, konuklar alabiliriz aslında. Beraber böyle söylemek adına güzel olabilir. Bunu bir deneyelim. Sarı Gelin. Hadi Sarı Gelin'le kapatalım o zaman. Bu geceyi bitirelim arkadaşlar. Hmm. Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman.
Sarı gelin. Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman. Suna yari. İçinde bir kıl gezer, ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman. Suna yari. İçinde bir kıl gezer, ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman. Suna, suna, suna yari. Günümüzde kadınlara şiddetler biliyorsunuz çok fazla, çok büyük. Öyle veya böyle kadınlara, çocuklara, kız çocuklarına zulmeden, kötülük yapan zalimlere lanet olsun. Anneler, kadınlar, anne olan bütün kadınlar kutsaldır. Bütün kadınlar mukaddestir. Benim bakış açım, benim görüşüm. Herkes kendi yaptığından, kendi konuştuğundan sorumludur. O yüzden Kadınlarımıza sahip çıkalım. Filistin'de zulüm işleniyor. Onlara dualar gönderelim. Günümüzde her yer kapalı, herkes kapalı. Kendi evinde, kendi sıcağında, kendi mutluluğu ve huzurunda. Allah daim etsin mutluluğunuzu, huzurunuzu. Yaşlı, çaresiz, biçare insanlar var. Onlara yardım edelim. Komşumuzun aç olup olmadığını bir soralım. Dualar gönderelim. Kalbimizi temiz tutalım, ferah tutalım. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sağ olun beni izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için.